Girin.
Merhaba Zekai.
Aa, Paşazade hoş geldin.
Eve uğradım. Neriman fabrikada çalışıyor dedi.
Ah, hesap kitap işleri işte. Anca bitirdim.
Haberleri aldın mı?
Ha?
Hamza yakalanmış.
Öyle mi? Ha evet. Evet arıyorlardı zaten. Hatta bugün buraya da uğradılar. Hamza'yı tanıyan birkaç işçiyle konuşacaklarmış. Nerede bulunmuş?
Yaylada, bir çobanın evinde. Babası ifadesinde oğlumu yaktılar. Birileri Hamza'yı kullandı demiş.
Kimmiş peki?
Babası bilmiyor. Hamza da ölsem adını vermem diyormuş. Ama er geç ortaya çıkar Zekai. Hamza adını vermeye bu kadar korktuğuna göre çok kudretli biri olmalı.
Evet, çok şaşırtıcı değil mi? Hatta çok can sıkıcı.
Söyle bakalım kim seni azmettiren?
Yok komutanım demem.
Niye bu kadar korkuyorsun adını vermeye?
Ya öldürür ha.
Söylemezsen yaşayacak mısın Hamza?
Muzaffer Bey'i vurduktan sonra onu tekrar gördün mü?
Kime?
Muzaffer Bey'i öldürmeni isteyen kişiyi tabii ki.
Onu daha önce tanır mıydın?
Konuşsana lan!
Ya bu, bu, a, kim bu adam? Adam kim?
Muzaffer Dinç Aslan'ı indirmek için Hamza salağını tuttuğuna göre kaplamayın teki. Hamza'dan daha salak. Sanki bana Hamza hayatında silah mı tutmuş? Birbirinden zalim iki tane evlat yetiştirmiş şu Cemşir namussuzu. Bir tanesi dayımı indirdi. Öbürküsü de beni süründürüyor. Allah!
Halide, neyin var?
Beni çiftliğe götürür müsün Kemal? Güllü'yle konuşmak istiyorum.
Muzaffer Bey'i vurduğun silahı nasıl temin ettin?
Çiftliğe sık sık girip çıkar mıydın?
Yok. Güllü bizi çiftliğe sokar mıydı sanıyorsun? Öyle bir iki defa gittik, hep uzaktan bakıyorduk.
Muzaffer Bey'i vurmanı isteyen şahıs neden seni seçti Hamza?
Karşılığında ne teklif etti?
Yoksa Serap Hanım ve Muzaffer Bey'e husumetin mi vardı?
Yok. Yok komutan. Güllü'yle biz oldum olası anlaşamazdık ama neticede kardeşim.
Öyleyse niye vurdun lan?
Yok komutan. Yok. Husumetten vurmadım Muzaffer Bey. Eğer beni ipe gönderirseniz Güllü'ye deyin bunu. Yok. Husumetten değil.
Peki. Muzaffer Bey'i vurmanı isteyen şahıs kadın mıydı, erkek miydi?
Ben kadın sözü dinleyecek adam mıyım komutan?
Güzel. Bak şimdi anlaşmaya başladık seninle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.